Biruni Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adnan Yüksel bizimle birlikte. Hoş geldiniz Adnan Hocam.
Teşekkür ediyorum.
Şimdi programın açılışında gerçekten anons ederken bile gurur duyuyor insan. Ki geçtiğimiz hafta bu gururu defalarca yaşadık sporda.
Değil mi? Evet.
Şimdi bu patentleriyle, buldukları tedavi yöntemleriyle sağlıkta çok önemli adımlar atmış. Aslında dünyada nam salmış bizim önemli bilim insanlarımız var. Ama siz hep dersiniz ki çok çalışmak lazım, eğitimde fark yaratmak lazım. Biraz bize anlatır mısınız? Nasıl bir anlayışla biz gençlerimizi yetiştirmeye artık and içeceğiz? Değişim başlıyor dedik ya. Ne diyeceğiz? O motivasyon ne olacak?
İşte o farklılığı oluştursak bunun gibi çarpı 100 olur, 1000 olur, 2000 olur. Çünkü bu ülkenin insanların bilişsel fonksiyonları iyi. Lider ruhlu insanlar var. Yeter ki değerlendirelim. Yıllarca söylediğimiz şey eğitim, eğitim, eğitim. Tabii bu işler hep eğitimle. Dünyayı değiştiren tek şey eğitim. Dolayısıyla baktığını görmek ve herkesten farklı düşünebilmek. Bu tabii genetik bir olay. Ama bunun %60'ı 70'i rahatlıkla söyleyebiliriz ki çevre faktörü, yani eğitim. Ama tabii bunu ne kadar küçük yaşta alabilirsek o kadar sayımız çoğalır.
Evet.
Tabii Türkiye'de bu iş aslında üniversitelere düşüyor. Çünkü pasif eğitim yapıyoruz biliyorsunuz. Bir an önce aktif eğitime geçmemiz lazım. Eğer onu yaparsak, küçük yaşta yetileri tespit edip ona yatırım yapabilirsek, inanın dünyayı eskiden yönettiğimiz gibi yine yönetiriz. Net söylüyorum.
Eğitimin kademesinde artık böyle işte uluslararası bir yabancı ülkeye gideyim diyen genç sayısı eğitim kademesinde düşüyor. Yani önceden üniversitede, hatta lisans üstünde derlerdi. Hani üniversiteyi bitireyim, bir yurt dışına gideyim, hem dil açısından işimi geliştireyim vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bakıyoruz lisedeki çocuk diyor ki ben liseyi orada okumaya gideyim ve orada iyi bir üniversite okuyayım.
Hı hı.
Bunu tersine çevirmemiz gerekiyor değil mi?
Şimdi tabii aslında bütün dünya Bologna eğitim çerçevesinde aynı müfredatı okutmaya başladı. Müfredat önemli. Yani biz Amerika'dan, Avrupa'dan çok farklı okutmuyoruz.
Evet.
Ama okutmadan okutmaya fark var. Yani çocuk burada kendinin yeteneklerini geliştiremeyeceğini hissettiği an imkan da varsa gidiyor. Bu yanlış bir şey. Dolayısıyla biz o ortamı mümkün mertebe Türkiye'de oluşturmamız lazım. Nasıl oluşturacağız? Yani Amerika'yı tekrar keşfetmeyeceğiz. Çok zor bir şey değil. Yeter ki bu bir ekip olayı tabii, bir ruh olayı. Yani gruplar küçük olacak ama o küçük küçük gruplarla beraber böyle derinlemesine çalışacağız. Eğitim o aslında. Yani dijital eğitim diyorsunuz ya. Yani dijitalleşmeyle beraber tabii çocuklar belirli bir özellikleri var. Biz onların aslında eğitmeni değiliz. Olamıyoruz da. Çünkü o çağda yaşamamışız. Dolayısıyla biz bu eğitimi kendimize göre yapmışız. Bu çocuklara göre devirmemiz lazım. Yani bir ne yapmamız lazım? Değiştirmemiz lazım. Bunu söylemek istiyoruz. Dolayısıyla üniversite eğitimi çocukların yeteneklerini ortaya çıkartan Hayatı okumayı kolaylaştıran, değil mi? Evet. Baktığını gören, gördüğünü okuyabilen, ondan sonuç çıkartabilen, düşünce sistemini geliştiren ve devamlı öğrenen çocuklar yetiştirmemiz lazım.
Evet.
Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Eğer biz yeni nesli devamlı öğrenen bir çocuk, genç haline getirebilirsek bu işi çözdük demektir.
Evet, gerçek öğrenme çünkü o zaman.
Çünkü bilim devamlı, bilgi devamlı katlanıyor. Dolayısıyla bu arkadaşlarımız niye böyle olmuş? Bu arkadaşlarımız aslında ortam bulmuş. Bunlar gibi ortam bulunsa var ya çarpı 100, 200, 500, 600 olur. Onun için görev bizde.
Bu ortamı sağlamamız gerek.
Biz adam gibi üniversite yapacağız.
Evet, bir de hadi diyelim gittiler lisans üstüne. Mesela dönecek, çok güzel kanser araştırmaları yapıyor. Hadi ülkeme döneyim diyor. Buraya geliyor, buradaki üniversite ona diyor ki işte kaç ders verdin, kaç saat, kaç kredi. Ortam dediniz ya, döndüğünde de o
Şimdi belki o krediler hallolur ama ortam önemli.
iklim de burada olması lazım.
Şimdi İstanbul Üniversitesi'ne baş danışmanım Nature'da bir yayın yapmış. Geldi rektöre. Rektör dedi ki biz bir şey yapamayız. Hocam buna hediye vermemiz lazım, işte motive etmemiz lazım. Geldi sonra ben odama aldım. Bir nah işittim. Aleti bozulmuş, yapılmamış, odasını bölmüşler, asistanını almışlar. Yani Türkiye paylaşmakla zenginleşir. Yani biz paydaşlarımızı hep böyle desteklememiz lazım. Yani pastada çok pay var aslında. Biz böyle birazcık Türkiye'deki eskilerden diyeyim, böyle bir benden iyi olmasın. Benden daha iyi, halbuki senden çok daha iyi olsun ki seni de yukarı çeksin. Öyle bir mantaliteyi bizim değiştirmemiz lazım üniversitelerde. Onun için biz yıllardan beri diyoruz ki biz rahat söylüyoruz. Değişim, değişim, değişim. Artık yani eskiler eskide olduğu gibi slaytı açtınız, bir kısmına baktınız, bir kısmını anlattınız, sonra da sınav yaptınız, sonra da diploma verdi. Böyle bir dünya yok. Net söylüyorum.
Değil, gerçek öğrenme olmuyor.
Eğer bunu yapmaya devam edersek biz devamlı ikinci sınıf oluruz. Orijinal için değiştireceğiz. Hayatı okumak zor bir şey değil. Bak bu arkadaşlarımız güzel bir örnek. Bunları hep kendi ülkemize çekebiliriz. Çekiyor da zaten YÖK'ün bir programı var ama yetmiyor. Belki daha da artırmamız lazım. Belki bizlerin bu konuda daha böyle spesifik çalışması lazım ki biz bilgi üretelim. Nitelikli öğrenci yetiştirmek üniversitenin tek işi değil.
Doğru.
Ki onu bile yetiştiremiyoruz. Aynı zamanda üretim yapmak. Üretim dediğimiz şey bilgi üretmek. Bilgi üreteceğiz ki ülkeyi çok yukarılara taşıyabilelim.
Evet.
Onu da ekonomiye katmamız lazım. Bu nasıl olacak? Bu konsantre olarak olacak. Gece 11'e kadar çalışmayla olacak hanımefendi. Yani öyle bir 5'te giderim, evde böyle böyle yaparım. Böyle bir dünya yok. Herkes zeki, herkes akıllı. Ortam da olsa yine de çok çalışacaksınız ki fark oluşturacaksınız. Herkesten yarım saat. Benim çok güzel bir ilk kurduğum üniversitede örneğim var. Biz 3. yılda birinci olmuştuk. Tek bir saat fazla çalışıyorduk herkesten. Herkesten çok yayınımız oldu. Herkesten çok bildiri sunduk.
Sabah erken kalkmak mı?
Örnek net. Hem erken kalk, zamanı iyi değerlendirmek. Aslında başarının sırrı zamanı iyi. Kimi geç kalkar, kimi erken kalkar, kimi geç zamanlara kadar çalışır, kimi erken dönemde, kimi kısa sürede işi bitirir, kimi uzun sürede. Ama yeter ki onlara ortam oluşturalım. Yeter ki performanslarını tam yapalım. Yeter ki ihtiyaçlarını karşılayalım. Bakın bir bir daha 2 ediyor ama 11 ediyor aslında. 10 kişi bir kişi etmiyor. Ben hep bunu söylüyorum. Dolayısıyla o iyi beyinleri alıp İyi beyinleri alıp Görkem Hanım, biz ortamda hazırlayıp Amerika'dan çok daha iyi olabiliriz bazı şeylerde. Silah sanayide oluyoruz işte. Sağlıktan için olmayalım.
Niye olmayalım?
Çok zor bir şey değil.
2019 yılında başka bir ülkede çalışmak için Türkiye'den göç eden hekim sayısı 1047'ymiş. Şimdi tabii araya pandemi de girdi vesaire ama siz diyorsunuz ki...
Şimdi hekim her tarafta az. Yani bugün Amerika'da gitseniz USMLE sınavlarını geçtikten sonra sıkıntı yok. Yani yüksek maaşla, bizim en az 3 kat maaşla iş bulursunuz. Yani yeter ki dil sorunu olmasın. Hekim her tarafta ihtiyaç var. O arkadaşlarımız da bence gidenler bir kısmı hayatını garantilemek için, bir kısmı da research için, yani araştırma için gidiyor.
Evet.
Ama biz bunları burada, yani bunlar ülkenin iyi beyinleri, bunları burada tutmamız lazım. Yani üniversitenin amacı, ben yurt dışına şu kadar gönderdim değil, şu kadar transfer ettim, şu kadar bilgi ürettim, şu kadar yenilik sundum, şu kadar öğrenciyi bilime kattım demesi lazım. Onun için de proje ürettirecek. Yani çocuk gelir gelmez aslında devamlı öğrenen bir sistem kuracağız, düşünce sistemini geliştireceğiz. Aynı zamanda laboratuvarda onu ne yapacağız? Açacağız. Bizde işte 10 tane böyle bir yöntem var. Onunla beraber ilerliyoruz.
Bu söyledikleriniz birilerini heyecanlandırıyorsa, şu an üniversite tercih döneminde olan adayları, evet ben de bu bilim insanlarından biri olmak istiyorum, benim de sağlıkta olmam lazım diye heyecanlandıysa biraz devamını getirelim. Çok fazla alan var. İşte dijitalleşmeyle karşımıza çıkan alanlar var. Sağlıkta bazı ön lisans alanları, tehlikeli mi yapay zeka bu ön lisans programını mezun olanları tehdit eder mi, işin elinden alır mı, yarın bana ihtiyaç olur mu? Kaygılı adaylar var. Biraz istihdamdan bahsedelim.
Şimdi Görkem Hanım, her şey değişecek bir kere. O net. Nitelikli insanlar, zamanı erken okuyanlar, ona göre konfigürasyonunu değiştirip sertifikayla kendini destekleyenler. Çünkü artık sürekli öğrenen bir formatta olmamız lazım. Başka türlü ayakta kalmamız mümkün değil. Bizim dönem geçti bir kere. Çok geçeli de çok oldu aslında. Biz geç kaldık. Dolayısıyla biz, bütün dünya artık sertifika programlarıyla, ek eğitimlerle mesleğinde devamlı ilerleme, yenilikleri öğreniyor. Yenilikleri eğer öğrenemezseniz yeni bir şeye imza atmanız da mümkün değil. Yani bir şeyde başarılı olmak için o konfigürasyonu hep bileceksiniz. Ondan sonra da kafa çalıştıracaksınız. Yani akıl yürüteceksiniz. Yürüte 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 sonuçta muhakkak kendi yeteneğinize göre bir mecra önünüze açılacak. Avrupa'da da böyle, Amerika'da da öyle, Türkiye'de de böyle. Türkiye'deki sıkıntımız ne? Tabii bir öğretim üyesine hadi bu kadar hasta bak, hadi bu kadar da şey yap, ders anlat, hadi biraz da research yap diyoruz. Zor bir iş. Ama bir adam iyiyse bence her tarafta iyi. İyiler bir yerlere geliyor ama eğer diğer sisteme geçersek çok sayıda, ben YÖK'e de ta o zaman söylemiştim. Bana 1000 kişi verin. Ben gece 11'e kadar çalıştırayım. Bunların evlerini, arabalarını, eşlerine, neyse isteklerini yerine getirelim. Gece 11'e kadar, sabaha kadar konumuzla ilgili terleyelim, düşünelim, ona yatırım yapalım. İnanın çok şey üretiriz. Zor bir şey değil. İşte silah sanayi öyle yapılıyor. Türkiye'de sağlıkta da bunu yapabiliriz. Gece 11'e kadar adamın ev alma, çocuk okutma, ne bileyim araba sıkıntısı olmayacak.
Öyle kaygılarını da.
1000 kişi fazla değil.
İnanın gece 11-12 sabaha kadar bir şeyde başarılı olmak için ona ruh verecek. Bir motive olacak. Amaç edinecek. Devamlı ondan düşünecek. Düşüne, düşüne, düşüne. İnsanoğlu orijinali hep düşünceyle oluyor.
Evet.
Mesela bizde bir düş eğit programı var. Çünkü üniversite eğitimi düşüncenin eğitilmesi. Düşünceyi eğitemezseniz bu kadar bilgiyi buraya yazmanıza gerek yok. Yeni bir şeyle karşılaştığınız zaman afallarsınız. Öğrenmenin öğrenmesi de bu zaten yeni bir şey için. Yani mevcut bilgiyi kullanarak yeni bir şey için gerekli bilgiyi kafada kendi kendine üretebilme yeteneği. Bunu sağlayabilsek ortam olarak iş biter. Çok zor bir şey değil aslında.
Biruni de çok düşünenlerden değil mi? Bize biraz Biruni'yi anlatsanıza, gençlerimiz bilmiyorsa 17 yaşında.
Biruni tabii diyor ki ben 2 bayram günü istirahat ettim.
Evet.
Onun dışında gece yarılarına kadar çalıştım. Bulmadığı bir şey yok. Objektif gözlem, tarafsız yorum diyor. Bilimin kurucusu aslında. İşte bir üstürlabı var, mekanik üstürlap biliyorsun. Dünyanın yarıçapı 6371 kilometre, 15 kilometre farkla buluyor. O zamana kadar tabii enlemleri ve bir memlekete gidiyor, bir çubuk dikiyor, 1,5 metrelik, sabahtan akşama kadar onun gölgesine bakaraktan dünyada ilk defa enlemleri ve boylamları buluyor. Müthiş bir deha tabii.
Güneşin hareketinden mevsimlerin ne zaman başladığını,
Yani ya yer çekimini, dünyanın döndüğünü, ne bileyim işte bütün güneş sistemini ilk defa tanımlayan birisi.
dünyanın çapını,
Müthiş bir deha ama çok çalışıyor.
oradan ilham alarak üniversiteye adını verdiniz.
Şöyle aslında adam hep düşünüyor. Bir düşünen insan olsak biz şimdi ne yapıyoruz? Cep telefonuyla konuşuyoruz, evde sohbet ediyoruz, televizyon dinliyoruz falan, bölünüyoruz. Büyük insanlar hep düşünmüş. Düşününce bir yerlere geliyor. Biz de onu kendi üniversitemizde bir düş eğit sistemi var. Onu geliştiriyoruz. Düşünce atölyelerimiz var, zorunlu seçmeli. Orada bir problemi alıyoruz. Nedenleri, çözüm yolları, en iyi çözüm, bir başka çözümden karşılaşma ve sonuca gitme. Yani akıl yürütme ve problem çözme. Bir çocuk eğer bunu öğrenirse üniversite yıllarında her zaman aranan olur. Gittiği zaman istihdam dediniz ya, Türkiye mesela bir garip bir ülke. Avrupa'ya bakıyorsunuz, eğitim düzeyi arttıkça istihdam çoğalıyor. Üniversite mezunları hiç boş kalmıyor. Türkiye'ye bakıyorsunuz, ilkokul mezunları daha iyi üniversite mezunlarından, daha yüksek.
İş buluyor. Ha, o anlamda, evet.
Niye? Niye? Demek ki biz bizi değiştirememişiz. Üniversite eğitimi kökten 207 üniversitenin eğitimi kesin değişmeli. Böyle bir dünya yok. Slide anlattınız, soru sordunuz, sınav yaptınız, diploma verdiniz. Böyle bir dünya olursa biz hep böyle gideriz. Ama bunu değiştirirsek çocuklar dijitalleşme anlamında ne istiyor? Bizde mesela nedir? Sanal gerçeklik var. Veya böyle aydınlatılmış gerçeklik var. İşte bizim bir bilgin ol sistemimiz 7 yıldan beri uyguluyoruz. Aydınlatmış sistem. Çünkü beyin 10 dakikada bir dikkati dağılıyor. Orada yeni bir şey sunduğunuz zaman bir video, bir resim, bir şey, çocuk dikkatini toparlıyor. Sonunda da eğer Çünkü öğrenme dikkatle gerçekleştiriliyor. Eğer dikkatini tam verirse çok iyi öğreniyor. Onun için de son 5 dakikada bizde dersler kesiliyor. Herkes 3 cümle yazıyor. Görkem Hanım, 3 cümleyi de 3 kişiye okutturuyoruz. Herkesin bir kız arkadaşı var, erkek arkadaşı var, bir prestiji var. Aa, ben uyudum, tweet attım, mesaj attım. Böyle bir dünya yok. Ne oluyor üniversitelerde? Eski notları çocuklar alıyor. Sınıfta da beraber konuşuyorlar. Hoca da orada ders anlatıyor. Boşa gitmiş her gün 5 saat, 6 saat, 7 saat. Bizim bunu muhakkak ki bunu.
Ki siz bunu böyle düşünüyorsanız dijitalleşmeyle yapılmış eğitimde ne büyük kayıplar yaşamışızdır.
Biz dijital işte bir daha biz 7 yıl önce zaten hazırdık. Zaten uyguluyoruz ama tek başına dijital motivasyonu mümkün değil devam ettirmek.
Evet. Üstelik geleneksel ortamda ürettiğiniz içerikle dijitali sürdürmeye çalışmak da bir mesele.
Dolayısıyla tabii bizim hep ama rol modeller de önemli. Onu hiç unutmayalım.
Rol modeller de çok önemli.
Rol model önemli. Şimdi yurt dışındaki hoca konusuna çok hakim. Kitap yazmış, bir buluş yapmış. Onunla beraber çalışmak büyük bir zevk. Türkiye'de o az, marka adamımız az çünkü. Ama bir yerden başlamamız lazım. Biz de onlardan biraz daha fazla çalışırsak çok kısa sürede bu işi bitiririz.
İşte bu isimlerin artması buna ilham da oluyor aslında bu gençlerimiz bize.
Tek başına ilham değil, ortam.
Evet. Ortam.
Ortam. Tabii ki genetik potansiyel çok önemli ama ortamı da sağladığımızda inanın uçarız.
Ortam.
Yani 10 ekonomi değil, 5 ekonomiye gireriz. Yeter ki yeni bir şey üretelim. O da üniversitelerde olacak. Bir kere en önemli görev üniversiteleri değiştirmek. Böyle bir eğitim asla ve asla olmamalı. Olduğu müddetçe hep böyle gideriz. İnşallah yeni YÖK Başkanımız çok bu konularda şey. İnşallah yeni bir sistemden Türkiye'ye bir ışık açacak diye düşünüyorum. Kubbede hoş seda bırakacak. Dolayısıyla hepimiz de onun yolundan giderekten bir yerlere geliriz diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Türkiye'de örnekler var çünkü biz 7 yıldan beri hep gece 11'e kadar kafa yoran bir ekibiz. 10 tane sistemimiz var. Hiçbir üniversitede bir tanesi yok.
Bizim ekip de gece 11'e kadar vallahi kafa yoruyor.
Başka türlü olmaz.
Çok çalışıyoruz.
İnanın olmaz.
Değil mi Vefa? Çok çalışıyoruz.
İnanın olmaz. Yani bir marka olmuşsanız bu sayede olursunuz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun katkınız için. Biruni Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adnan Yüksel bizimle birlikteydi.